Merhaba arkadaşlar, benim ismim Yaren, soyadım Gümüş. 9 Eylül Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Ama aynı zamanda Devlet Su İşleri 1. Bölge Müdürlüğü'ne atanan yeni bir memurum. Olayların nasıl işlediğini sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü zamanında beni de aydınlatan çok fazla bilgi yoktu. Kendi tecrübelerimden dayanarak sizleri aydınlatmak istiyorum. Benim sürecim 2 sene süren bir süreçti ve bayağı zorlu geçen bir süreçti. Pandeminin olduğu dönem ve pandemi sonrası döneme denk geldi. Puanımı aldım. Sonrasında bir tercihte bulundum. Bu tercih mülakatta bir tercihti. Ve oradan çok ümitli olduğum halde maalesef ki başarısız bir sonuç aldım. Benden kaynaklı değildi, bunu biliyorum. Sonrasında ikinci senenin sonlarına doğru, yani tercih hakkımın neredeyse dolmak üzere olduğu süreçte çok daha güzel bir yerde. Yani kendi mesleğim ve okuduğum bölümün bu kadar birlikte olduğunu düşünmüyordum açıkçası. Hani çok iyi denk geldi o yüzden benim için. Bu şekilde tercih yaptım ve mülakatsız bir şekilde sadece puan sıralamasıyla atandım. Şu an daha göreve başlamadım ama güvenlik soruşturmamın bittiğini biliyorum. Belgem en yakın süreçte kuruma ulaşacak ve ben göreve başlamış olacağım. O zaman size yaşadığım şeyleri daha iyi anlatabilirim. Hatta vlog bile çekebilirim. Bir üniversite öğrencisinin hem memur olarak hem öğrenci olarak hayatının nasıl geçtiğiyle alakalı. Sizlerin sorusu varsa yorumlara bekliyorum ki hani illaki soruların olduğunu düşünüyorum ben de. Çünkü insanlar nerelerden tercih yapacaklarını, sadece merkezi atamadan atanıldığını falan düşünülüyor. O yüzden onu aydınlatmak istiyorum. Şu an çok fazla vaktim yok. Belki de bu videonun devam partında ben atanmış, hani göreve başlamış bir şekilde olacağım, bilmiyorum ama en kısa sürede devamını çekip sizinle paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda bir yorum yapmıştım. Oradan da çok fazla insan sorduğu için aslında bu videoyu çekme gereksinimde bulundum. Soruları kafamda derleyip size bir çizelge oluşturmak istiyorum. Çünkü alanlar çok fazla ve hani insanların doğru bir şekilde tercih yapmasını istiyorum. O yüzden elimden gelen uğraşıyı vereceğim ve sizin karşınıza çıkaracağım. Takipte kalın. Sorularınız varsa dediğim gibi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Ümidinizi hiçbir zaman kaybetmeyin. Öpüyorum.